Selamun Aleyküm ve Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime, kelimelerime inşallah başlıyorum. Değerli din kardeşlerim, ahlak konumuzun adı, sohbetimizin adı. Ahlak ve terbiye. Kardeşlerim, şu camilerde ezanı Muhammed okunduğu zaman ezan dinlenmiyor. Ezana saygı yok. Ya iman ettik. Nasıl iman ettik? 5 vakit namazla bu işler olmuyor. Tamam, 5 vakit namaz kulun, ümmetin borcu. Ama kardeşlerim, şu cami adabını, ezan okunuyor. Bakıyorum camilerde bazı hocalardan ben rahatsız oluyorum ya. Namazı dosdoğru kılamıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bana bakarak namazınızı idrak edin, namazınızı kılın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, bizler yapamıyoruz bunları işte. Ezana bir kere saygılı olacağız. Ezanı dinleyeceğiz. Ezanı tekrarlayacağız. Çok şükür elhamdülillah. Cami adabını bileceğiz. İnsan olduğumuzu bileceğiz. Müslümanız, Müslüman elhamdülillah. Ölüm de var. Bir gün toprak olacağız. Onun için kardeşlerim, biraz kendimize çeki düzen verelim. Bu Peygamber Efendimiz'i tanıyacağız ki bu işler olsun. Efendimiz'i tanımadan bu işler olmaz. Bize ahlakı, terbiye, her şeyi kim öğretti? Son Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şefaat sende ya Resulallah. Allah'ıma hamdü senalar olsun. Çok şükür ya Rab. O yüzden kardeşlerim, Peygamber Efendimizin hayatını alıp kitabını baştan aşağı okuyacağız. Gerçek Müslüman nasıl olur? Peygamber Efendimizin hayatını anlayarak, okuyarak, yaşayarak. Onun için kardeşlerim, burada şimdi bakıyorum mesela bazı yerlerde ben rahatsız oluyorum kardeşlerim. Çok camilere gidiyorum. Camileri çok gezen bir insanım. Bakıyorum hocalara, namaz kılanlara. Kardeşlerim, hocalarımız ilk önce ahlak, terbiye, Efendimizin ahlakını alacak. Peygamber Efendimiz gibi yolunda gidecek. Efendimizin sünnetini uygulayacak. Kendi insan olacak, Müslüman olacaklar kardeşlerim. Onun için hoca gevşekse cemaatte gevşektir. Şimdi Hazreti Muhammed diyoruz, sünnetleri diyoruz, ayetleri, hadisleri diyoruz, hadis-i şerifleri diyoruz. Ama kardeşlerim, kendimizden başlayacağız. Doğru muyuz? Bu namaz beni nereye götürüyor? Cennetime, cehenneme mi? Bu namaz beni Peygamber Efendimiz'e mi getiriyor? Bu namaz beni Allah'ıma yaklaştırıyor mu? O yüzden biraz kardeşlerim dikkat etmemiz gerekiyor. Bu nedir? Okumuyoruz. Bilinçsiz olmuşuz, ilgisiz olmuşuz, birlik beraberlik olamıyoruz, kardeş olamıyoruz. Müslüman Müslümanın kardeşidir, din kardeştir ama biz kardeşlik görevlerini yapamıyoruz. Namaz hırsızı olmuşuz, namazlardan çalıyoruz.
Namaz ahlakımız yok. Peygamber Efendimiz sadece isimde diyoruz. Buradan aşağı kalbe inmiyor. Allah korkusu yok. Korku olsa, iman etmiş olsak Müslüman bunları yapmaz. Gevşek davranmaz. Samimi olur. Dost doğru olur. Dürüst olur. O yüzden kardeşlerim, ölümü sever, cenneti sever, ahirete yatırım yatar. Çok güzel bir Müslüman olur elhamdülillah Allah'ın izniyle. Ama kardeşlerim biz bunları yapamıyoruz. Yapmak da istemiyoruz. Beceremiyoruz. Yani böyle yaptığımız zaman hep gevşiyoruz. Gevşedik, gevşedik ne oldu? Başımıza bütün sıkıntılar geliyor. Gelecek de. O yüzden kardeşlerim ümmet olma zamanı, kul olma zamanı, birlik beraber olma zamanı, Allah korkusu zamanı. Kalpte ve içimizde Allah korkusu olacak değerli din kardeşlerim. Elhamdülillah. Namazımızı dosdoğru tam, tam olarak kılacağız. Cenneti kazanacağız. Elhamdülillah, çok şükür, saygılar. O yüzden kardeşlerim, öldükten sonra sıkıntılar başlıyor. Pişman ölüyoruz. Ölüler bile ne diyor? Rabbim beni bir günlüğüne dünyaya getir de sana gerçek kulluğu, ibadeti yapayım diyor. Bakın. Ama iş işten geçiyor kardeşlerim. Şu beden <clears throat> ayaktayken yaşıyorsak, ölmediysek insanlığın ve Müslümanlığın hakkını verelim. Elhamdülillah, çok şükür. Vermeye gayret edelim değerli din kardeşlerim. Onun için akıllarımızı, beyinlerimizi çıkartalım. Akıllarımızı Peygamber Efendimiz'den akıl alalım. Sünnetinden, ayetlerinden, Efendimizin hayatını okuyalım. Bilinçsiz olmuşuz. Hep cahilliğe gidiyoruz. Cahillik dönemlerini zaten yaşıyoruz. Toplum olarak cami adabı, ahlak adabı, terbiye ahlakı insanlarımızda yok. Değerli din kardeşlerim. Onun için sabırlı namaz kılmamız gerekiyor. Sabırlı insan olmamız gerekiyor. Sabırla birbirimizi anlayarak, anlaşarak, anlatarak, samimi dosdoğru olarak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapardı? Şimdi hocalar bazı şeyleri bilmiyor. Bu nedir? Bu şeriattan geçiyor. Şeriat olacak ki Müslümanlık olsun elhamdülillah. Rabbimin kitabı Kur'an-ı Kerim açılacak, her şey yayılacak oraya kardeşlerim. Kardeşlerim, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kardeşlerim, onun için sabırla, sıhhatle dosdoğru gerçek Müslüman Rabbim olmayı bizlere nasip eylesin. Peygamber Efendimiz'i takip edeceğiz. Peygamber Efendimiz'in yolundan gideceğiz. Onun yolundan gidersek tamamdır. Peygamber dediğimiz zaman, Hazreti Muhammed dediğimiz zaman kardeşlerim salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir kez daha diyorum kardeşlerim, ezanı dinleyelim. Ezana saygılı olalım.
Ezana hürmet edelim kardeşlerim. Ezanı tekrarlayalım. Kâmet eden kardeşlerim varsa kâmeti tekrarlayalım kardeşlerim. Allah rızası için Allah'ı seviyorsak, Rabbimi bir biliyorsak, ahirete inancımız varsa, cenneti seviyorsak bunları yapalım kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kendinize iyi bakın.